Rüyada ayakkabılarının çalındığını görmek, genellikle kişinin hayatında bir kayıp, değişim veya güvensizlik hissine işaret eder. Ancak bu rüya, detaylara göre farklı anlamlar taşıyabilir. İşte olası yorumlar. Genel anlamı. Kayıp hissi, ayakkabı kişinin yönünü, yolunu ve hayatındaki ilerleyişi temsil eder. Çalınması, bir hedefin, fırsatın veya ilişkinin elden gitmesine işaret edebilir. Güvensizlik, birinin ayakkabını çalması, çevrende güvenmediğin biri olduğuna ya da bir konuda aldatılma, zarar görme korkusu yaşadığına delalet olabilir. Yeni bir başlangıç, bazen de eski şeylerin kaybolması, yeni bir döneme girileceğini, farklı bir yola adım atılacağını gösterir. Duruma göre yorumlar. Camide veya okulda çalınması, ruhsal veya bilgi arayışında bir engel ya da ders alma süreci anlamına gelir. Yeni ayakkabıların çalınması, emek verilmiş bir işin, projenin veya ilişkinin beklenmedik bir şekilde sona ermesi demektir. Eski ayakkabıların çalınması, artık sana faydası kalmamış bir durumu bırakma, yenilenme süreci olarak yorumlanır. Birinin çaldığını görmek, o kişiye karşı güven sorunları yaşadığını ya da ondan zarar görme ihtimalini gösterir.